Burada dinledik.Gerçekten meslekleri ayırmamak lazım.Bu da çok önemli. Çok insanın müzikten evlerine ekmek götürdüğü bir meslek dalı.Bu meslek dalının bağlı olduğu tabii işletmeler var. O işletmelerin mutfağında insanlar var, servis elemanları var, mekanlar var. Yani bu aslında genel bir sorun. Sadece müzisyen olarak da bakmamak lazım ama müzisyenler ekmek yemesi demek, oradaki garsonun da, oradaki alt kadronun da yemek yemesi demek, ekmek bulması demek, çalışması demek. Dolayısıyla ben hem otelcilik yaptığım kadar eğlence sektörünün içinde yaklaşık 30 yıldır varım. Çok müzisyen arkadaşlarla çalıştık. Onların dertlerini, sıkıntılarını çok iyi biliyorum. YÖM'ler özellikle alt sahnenin arkasında özellikle çalışan o gizli kahramanlar evlerine ekmek götüremiyorlar. 3 aydır ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Hükümetin ve devletin bu konuda çok acil destek paketi vermesi lazım onlara da. Hatta işletmelerle ilgili yeni genelgeler geliyor. Turizmle ilgili geldi. Eğlence sektörüyle ilgili bir genelge gelmesi lazım ki mekanlar açılsın. Mekanlar açılınca işletmeler açılsın. Tabii kısıtlamalar yaparken birçok virüsten dolayı kısıtlamalar müzisyenler arkadaşlarımıza da yansıyacak, çalışana da yansıyacak. Ama bunu genel olarak bakmak ve müzisyenler için de mutlaka bir ekonomik paket ya da bir yeni genelgelerle bu eğlence hayatının geleceğiyle ilgili acil karar alması lazım. Çünkü süreç geçiyor.